Arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Allods Online'da abonelik sunucusuna nasıl abonelik alacağınızı, oyun ücretlendirmeleri ne olduğunu ve genel olarak web siteyi nasıl kullanmamız gerektiğini anlatacağım. Öncelikle siteye girdiğiniz zaman burada giriş butonu var. İşte buradan giriş yapabiliyorsunuz. Buradan oyunu indirebiliyorsunuz. Haberler kısmında buraya güncel olarak gelen işte yama notları veya işte gelen etkinlikleri falan takip edebilirsiniz. Buradaki oyun penceresinden de genel olarak işte sınıflar hakkında falan küçük tüyolar alabiliyorsunuz. Forum kısmında da işte oyunun bir forumu var. Forum kısmına giriş yapıp burada konular açabilirsiniz veya olmuş olan konulardan yararlanabilirsiniz. Shop kısmında da buradaki koleksiyoncu sürümleri, genel olarak böyle bir küçük küçük paketler geliyor. Bu paketleri buradan satın alabiliyorsunuz. Bunlar bizim abonelik sunucusunda da geçerli oluyor. Sadece ödüllerinde bir farklılıklar oluyor. Bu da abonelik sunucusundaki isim değiştirme parşömeni. Bunu aldığınız zaman da karakterin ismini değiştirebiliyorsunuz. Evet, onun dışında arkadaşlar şuradaki abone ol butonuna tıkladığınız zaman şöyle bir arayüz gelecek. 30 günlük abonelik 500 kristal, 600 günlük 800 kristal, 90 günlük 1050 kristal, 180'de 1950 kristal şeklinde. Evet arkadaşlar, öncelikle bunu almadan önce şunu yapmanız gerekiyor. Yani bu abonelik sunucusuna nasıl giriş yapıyoruz, nasıl burada bir hesap açacağız falan derseniz, oyunu ilk yüklediğiniz zaman, oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar size buradaki direkt Evolution sunucusuna atacak. Free to Play'deki sunucuya. Yani bu sunucuya giriş yapacaksınız. Direkt sizin ekranınıza karakter seçim ekranı falan gelecek bu şekilde. Buradan burada bir tane karakter oluşturun. 1 level, 5 level herhangi bir karakter oluşturun. Çünkü hesabımıza kristal yükleyeceğiz. Hesabımıza kristal yüklediğimiz zaman da abonelik sunucusundan üyelik satın alacağız. Free to Play kısmında sağ üstte sunucunuz Evolution yazıyor bak. Burada bir tane karakter oluşturuyorsunuz. 1, 3, 5 level işte açın, karakter dursun yani. Ondan sonra şu sol altta sunucuyu değiştir. Ben şu kamerayı şöyle çekeyim. Sol alt kısımda sunucuyu değiştir ikonu var. Buna tıkladığınız zaman arkadaşlar burada şöyle kamerayı aşağı alalım tekrar. Burada işte Paradise sunucusu var. Tamam mı? Bu Paradise sunucusuna çift tıkladığınız zaman sunucuya girer. Burası bizim oynadığımız abonelik sunucusu. Yani bizim az önceki paketlerden bahsettiğimiz sunucu burası. Burada karakterinizi oluşturup burada devam ediyorsunuz abonelik sunucusunu oynamak için. Aşağıda da abonelik son tarihiniz yazıyor. İşte ne bileyim, benim mesela 25.06'da saat 1.12'de buradaki oyun game time'ım bitecek. Tekrar alacağım vesaire, işte bu tarz ilerliyorsunuz. Şuradan gelelim. Buradan arkadaşlar 30 gün işte dediğimiz gibi kristal paketleri bu şekilde, yani süre uzadıkça daha avantajlı bir şekilde kristal olarak alıyorsunuz. Şimdi bir gelelim, biz bu kristali nasıl yükleyeceğiz? Bu kristali arkadaşlar kristal paketleri kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Manuel yükleme olarak almayın. Manuel yükleme olarak alırsanız hep euro karşılığında alırsınız arkadaşlar. Burada Türkiye'ye özel bir fiyatlandırma politikası olduğu için buradan paket kısmına geliyorsunuz. Paket kısmından da işte 500 kristal veya hangi kristal almak istiyorsanız mesela 2500 kristalden yapalım. Burada 25 euro yazıyor. Fakat buradan siz Türkiye'yi şuradan Visa kartı seçtiğiniz takdirde burada 275 TL olarak görürsünüz arkadaşlar. 2500 kristal 275 TL. Mesela buradan biz abone ol dediğimiz zaman 2500 kristal, yani 250 işte kaç parası hesaplayın işte 1950 kristale 180 günlük üyelik var bedavadan yani. Sudan şurada markete <laughs> gittiğim zaman 300 lira veriyorum, çıkıyorum zaten. Yani işte bedava 6 aylık üyeliği 200 liraya 250 liraya alıyorsunuz işte kafadan yani. Oyun olarak gerçekten ucuz bir politikası var şu anda. İnşallah bozulmaz, bu şekilde gider. Tamamen bu şekilde. Burada işte destek kısmı var. Destek kısmına girdiğiniz zaman da buradan işte ticket atıyorsunuz. Destek talepleri oluşturuyorsunuz. İşte hafta içi mesai saatleri içinde ilgileniyorlar arkadaşlar sizlerle de. Hani sistem bu şekilde. Buradan alıyorsunuz. Buradan da oyununuza giriyorsunuz. Sunucunuz sağ üstte de sunucunuz Paradise yazar. Buradan iki tane sunucu var. Evolution ve Paradise. Buradan ücretsiz sunucular, abonelik gerektiren sunucular olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Biz ittifak tarafında oynuyoruz. Paradise kısmındayız. Yani burada ittifak tarafındayım. Oynamak gelmek isteyen arkadaşlar varsa bekleriz arkadaşlar. Oyun tamamen pay to win içeriklerinden arındırılmış, sade, güzel, akıcı, gayet güzel bir topluluğu olan bir sunucu ve oyun. Allods zaten güzel bir oyun. Gelirseniz yardımcı oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Görüşmek dileğiyle.